Miraç insanın anlayışının tükendiği yerdir. Bir gün düşün, kalbinin karanlıklarından sıyrılıp ışığın ta kendisine yürüdüğün bir gün. İşte Miraç böyle bir yürüyüştür. Yalnız ayakta değil, ruhla, kalple, teslimiyetle yapılan bir yürüyüş. Ve bu yürüyüş insanın anlayabildiği her şeyin ötesine doğru gider. Çünkü Miraç sadece göğe yükselmek değil, insan aklının dayanabildiği son noktaya varmaktır. İdrak nereye kadar gidebilir? İnsan her şeyi bilmek ister. Her şeyi anlamak, çözmek. Ama bu yolun bir sınırı vardır. Tıpkı denize bakan bir insanın karşı kıyıyı görememesi gibi. Aklımız da böyle. Bir yere kadar götürür bizi ama orada durmak zorunda kalır. Miraç işte o durma noktasıdır. Hazreti Peygamber'in yaşadığı bu olağanüstü olayda aklın taşıyamadığı, kelimelerin yetmediği, hatta en yakın dostun, Cebrail'in bile ben buradan öteye geçemem dediği bir an vardır. Orası insanın artık bilmeyi bırakıp sadece teslim olduğu bir yerdir. Miraç bir yolculuktur. Peki ama nereye? Miraç deyince hemen göklere çıkan bir beden akla gelir. Ama aslında bu görünenden çok daha derin bir yolculuktur. Bu sadece bir gece değil, bir ömür boyunca hazırlanılan bir yolculuktur. Bu ruhun yavaş yavaş dünyadan sıyrılıp içindeki karanlıkları terk edip Allah'a doğru yükselmesidir. Yani Miraç dışarıya değil içeriye yapılan bir yolculuktur. Göklere değil kalbe uzanan bir çıkıştır. Ve bu yolculukta insan her şeyini ardında bırakır. Düşüncelerini, arzularını, korkularını, hatta varlığını. Çünkü Miraç kendinden geçmeden ulaşılamaz. Allah'ın davetiyle açılan bir kapıdır aslında. Bu öyle bir yolculuktur ki ne planla ne çabayla olur. Bu Allah'ın davetidir. Çünkü her kul ona ulaşmak ister ama herkes o kapıya kadar gidemez. Hazreti Peygamber Allah'ın çağrısıyla yola çıktı. Ona gel denildi çünkü o bu yolculuğu kaldırabilecek kalbe, sabra ve edebe sahipti. O hem insandı hem kuldu. Ama öyle bir kuldu ki kendini silmeyi, ben dememeyi, tamamen Allah'a teslim olmayı bilmişti. Ve bu yüzden seçildi. O temsil etti insanlığın en yücesini. Çünkü Cebrail'in durduğu yerde insan devam etti. İnsanın üstün oluşu buradan devam etti. Yolculuğun bir yerinde Allah'ın meleklerinden en büyüğü olan Cebrail durdu.
Ben buradan öteye gidemem dedi. Çünkü onun sınırı oraya kadardı. Ama insan olan Hazreti Muhammed yürümeye devam etti. İşte burası çok önemlidir. Çünkü bu insanın ne kadar değerli bir varlık olduğunu gösteren bir işarettir. Melek durdu ama insan yürüdü. Demek ki insan isterse yeryüzünün en karanlık köşesinden çıkıp göklerin ötesine ulaşabilir. Ama bunun tek şartı var. Kendini terk etmek. Miraç sadece peygambere mi mahsus? Hayır, elbette o büyük Miraç yalnızca peygamberimize aittir. Ama onun izinden giden her kul kendi içinde bir Miraç yaşar. Bir gece dua ederken, bir acının içinden geçerken, bir secdede kalbini bırakırken, işte o anlarda da insan yükselir. Her gözyaşı bir adım yukarıya çıkarır bizi aslında. Her tövbe bir perdeyi aralar ve bazen bir bakış insanı 1000 yıl ileriye taşıyabilir. Miraç illaki göğe çıkmak değildir. Miraç Allah'a yaklaştığını hissettiğin her andır. Aklın bittiği, aşkın başladığı yerdir. İnsan çok şey öğrenir, okur, düşünür, araştırır. Ama bir noktadan sonra bilgi artık yetmez. Çünkü kalbin diliyle konuşulan yerlerde aklın kelimeleri susar. Miraç işte tam orasıdır. Kalbin konuştuğu, ruhun açıldığı, aklın secdeye kapandığı yerdir. Bazen bir an yaşarsın, anlatamazsın, kalbin çarpar, gözlerin dolar ama ne olduğunu bilemezsin. Sadece bir şeylerin değiştiğini hissedersin. İşte o da bir miraçtır. İçten içe yükseliyorsun demektir. Miraçtan dönen insan artık aynı insan değildir. Hazreti Peygamber o büyük yolculuktan döndü ama artık aynı insan değildi. Yüzünde başka bir nur, gözlerinde başka bir derinlik, kalbinde tarifsiz bir huzur vardı. Çünkü Miraç insana en önce şunu öğretir. Hiçsin. Ne kadar bilsen de, ne kadar görsen de sen sadece bir kulsun. Ve bu kul oluş aslında en büyük makamdır. Çünkü Allah'a en yakın olanlar kendini en çok silenlerdir. Peki biz ne yapmalıyız? Bizim de bu dünyada bir Miraç yolculuğumuz var. Belki göğe çıkmayacağız ama her gün biraz daha yükselebiliriz. Kırmadan, kibirlenmeden, dua ederek, sabrederek, secdelere kapanarak, affederek, iyiliği yayarak. Kimi zaman bir yetimin başını okşarken, kimi zaman bir yalanı söylemeyip sustuğumuzda, işte o anlarda bir basamak daha çıkıyoruz demektir. Ve sonunda kalbimiz o en yüksek yere ulaşacak. Çünkü asıl Miraç Allah'a yaklaşmaktır. Ve Allah kendisine yaklaşana hep bir adım daha yaklaşır. Miraç sana da açık bir yoldur.
Yeter ki içindeki sesleri sustur, kalbini dinle. Yeter ki aklına değil kalbine secde ettir. Çünkü en yüksek noktaya ulaşmak en çok eğilenlerin nasibidir. Ve unutma, Allah kalbiyle yükselenleri hiçbir zaman yerde bırakmaz.